Merhabalar arkadaşlar, ben Nehir.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Akay.
Bugün arkadaşlar sayı tahmin etme oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sayı tahmin edeceğiz. Bazı şeylerin sayısını. Hemen oyunu başlayalım. Oyuna başlayalım. Siz de görün. Birinci sorum geliyor. Zaten çok uzun bir oyun değil. Hemen birkaç sorum olacak. Birinci sorum geliyor. Birinci sorum.
Bu arada
Burada kaç pipet var?
Ee,
hiç bilmiyorum.
ben söyleyeyim mi?
Bilmiyorsunuz. Zaten en yakın olan kazanacak. Şuraya koydum.
Hiç belli değil.
Alıyorum. Çok saymayın.
Ben söyleyeyim mi?
Söyleyin, sırayla söyleyin bakalım.
otuz.
Akay otuz dedi. Bakalım kim daha yakın söyleyecek. O bir puan alacak.
En fazla yirmi beş olabilir ben.
yirmi beş dedi. İkisi de güzel tahmin bence.
Ee, yirmi yedi.
Evet, değiştirmek ister misiniz? Bir de şöyle göstereyim.
Çok gibi. yirmi yedi.
Arkadaşlar siz videoyu durdurup sayabilirsiniz buradan. <laughs>
Ben yirmi beşte kalıyorum.
yirmi yedi.
yirmi beş, Akay yirmi yedi dedi. Son kararınız mı?
yirmi yedide.
Son mu? Evet, açıklıyorum o zaman değiştirmiyorsanız.
Ben son. yirmi beş son karar.
Açıklıyorum, açıklıyorum.
Açıkla.
Akay kazandı. yirmi sekiz olacak orada.
Oh,
<laughs>
Aa!
vay, yes.
Ama o kadar da nasıl?
otuz dese yine kazanıyordu aslında. Çünkü e, otuz daha yakın olacaktı. Evet, burada tam yirmi sekiz tane pipet var.
Ne yapayım, uzak mı? Yes.
Arkadaşlar diğer sorum geliyor.
<laughs> Misket.
Misketler.
Bu.
Bence burada
Bir bardak dolusu misket. Şöyle göstereyim. Bunu nasıl olsa sayamazsınız.
Ben yirmi diyorum.
yirmi mi?
yirmi.
bence burada o pipetlerden fazla var. Fazla benziyor.
Evet. Biraz düşünün bakalım.
Ya da ben yirmi yedi diyorum.
Yani sayamayacağınızı bildiğim için oraya koydum. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz.
Ya bence burada otuz, otuz tane var.
Saymaya çalışabilirsiniz.
otuz tane var.
Ben yirmi dokuz.
otuz.
yirmi dokuz diyorum ben.
yirmi dokuz diyorsun. Evet, değiştirmek ister misiniz?
otuzda kalıyorum.
otuz diyor Nehir.
yirmi dokuzda kalıyorum.
yirmi dokuz diyorsun. Sizce pipetlerden, yani pipetler kadar mı diyorsun? Yani pipetler kadar mı misket var orada?
Bence pipetler, pipetlere bakar mısın? Toplu olunca daha. Bence otuz.
E o zaman evet, otuz dedi Nehir. Son kararlarınızı alıyorum o zaman.
Ben yirmi dokuz.
Son karar.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz dedi Akay. O zaman açıklıyorum. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok, kalırım.
Hayır ben
Nehir otuz dedi.
ben yirmi dokuz.
yirmi dokuz dedin. İkiniz de yakın, yaklaşamadınız. Burada tam altmış altı tane misket vardı.
Oo.
Nehir kazandı ama Nehir daha yakın olduğu için otuzla.
Aslında baba otuz azdı. Ben de biliyordum ama Akay yirmi dokuz deyince iş değişti. Bence daha fazladır dedim.
Evet, daha fazladır dedi. Niye otuz dedin ki? Yani yirmi dokuz. Burada yani pipetlerden çok daha fazla misket var.
Ama bir şey diyeyim, altmış tane nasıl olabilir ki?
altmış altı tane ben sayarak koydum bunları içeri. altmış altı tane.
Zaten um,
Evet, şu an bir bir durum. Son soruya kaldı bütün şey. Kimin kazanacağı. Şimdi son soruda
P.
<laughs>
Enteresan bir soru. Evet. Şöyle yaklaşıyorum kameraya.
Ben buna ben yirmi diyorum.
Ya bence burada.
Burada ne kadar buğday var? Bir çay kaşığında.
Ben yirmi.
Ya ben yirmi diyecektim.
Bir çay kaşığında ne kadar buğday var?
Ben yirmi diyorum.
Ya ben yirmi diyecektim. Ben de yirmi desem olur mu?
yirmi diyorum ben.
Bence yirmi demeyin. Şöyle koyuyorum ortaya.
yirmiden daha fazla gibi gözüküyor.
Evet, bazıları döküldü. Dökülenler de. Şöyle bir bakın iyice.
Ya bence burada yirmiden az gibi.
Bence burada otuz var ya.
otuz mu var?
Ben otuz diyorum.
Ben
Akay otuza çıkardı. Nehir yirmi mi hala?
ben hayır. yirmi, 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 yirmi beş, yirmi beş.
Şöyle bir say saymaya çalışın. Hızlıca saymaya çalışın.
Ben otuz.
Evet, bir çay kaşığında kaç tane buğday var?
Ya ama bir şey diyeyim. Bence burada yirmi beş tane var.
Ben otuz.
Son kararınız mı o zaman?
yirmi beş.
Ben son otuz.
Son. Son kararın otuz mu Akay?
yirmi beş.
Evet.
Senin de yirmi beş. Açıklıyorum. Açıklıyorum. Açıklıyorum.
<laughs>
Tam yetmiş beş tane buğday tanesi vardı.
Oo, nasıl ya?
<laughs> Ve Akay kazandı.
Ya.
Akay kazandı ama ikiniz de yaklaşmadınız. Yaklaşamadınız yine.
Ya misketler daha çok değil.
Baba ama nasıl ya?
yetmiş beş tane buğday tanesi var. Ee, hepsini sayarak sayarak koydum.
Ama olamaz yani.
Arkadaşlar siz de evinizde deneyebilirsiniz.
Oo.
Ama bu olamaz yani. Dökün.
Buğday ve pirinçlerle deneyebilirsiniz.
Ama
Küçücük.
Evet, sayın o zaman. Buyurun sayın.
<laughs> Şimdi dağıtayım da kolay.
on beş. Hakikaten yetmiş tane çıkar bunu.
Nehir vazgeçti saymaktan. Yarıya gelince on beşe kadar sayınca bıraktı.
Yani yirmi, hayır yirmi beşe geçince zaten yani bu.
Evet, evet. Akay kaç tane saydın sen? Akay devam ediyor saymaya.
Akay yani bu yetmiş kaçtasın?
otuz.
Akay otuz tane saydı. on beş tane de Nehir saydı. Burada da var daha bir sürü. Gördüğünüz gibi yetmiş beş tane ben sayarak koymuştum zaten. Evet, bu yarışmayı iki bir Akay kazandı. Bu oyundan bir daha oynayacağız.
Ya hadi bir tane daha.
Daha sonra bir daha oynayacağız bu oyundan. Şimdi burada bitiriyoruz.
Hadi bir tane daha. Arkadaşlar kanalımıza beğenmeyi, görüşürüz.
Abone olup unutmayın. Yürü.